Na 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 na.
Gel.
Her şey uyuyor ya.
Harbi ya.
Yo, buradan değil ki. Buradan değil, buradan değil.
Na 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 na.
Onu sikeyim. Scav case'ten. Onu sikeyim.
Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu? Dur.
Ne oldu?
Yayın aç, yayın aç.
Yayın aç, yayın aç, yayın aç, yayın aç.
Onu sikeyim.
Yayın aç. Ledex mi çıktı? Siktir git.
Hayır, hayır.
Yayın aç.
Ne Ledex'i, ne Ledex'i.
Ne?
Şunu biliyor musun?
Ne?
Bak.
Siktir. Kart mı çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı?
Bak.
Kart çıkması lazım buna.
Bak. Bak.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne alaka?
Adam, adam 18 milyon çıktı, ne alaka?
Aa!
Aa, şaka gibi.
Kanka!
Adam,
95K'dan mı çıktı bu?
Moonshine'dan, Moonshine'dan onu sikeyim.
adam 18 milyon çıktı abi.
Filtre item yap bakayım, filtre item yap bakayım. Ne alaka oğlum?